Bab başlığı olarak en son kaldığımız bab başlığı 141 nolu bab başlığı. Babu fadli men esleme ala yedeyhi raculun. Bir kimsenin kendi elinde veya onun vesilesiyle birilerinin Müslüman olması ve bunun fazileti. Elinde veya eliyle bir kişinin Müslüman olmasının fazileti diyebileceğimiz bir bab başlığı. 2847 nolu hadis. Haddesena Kuteybe bin Sa'id'in, bize Kuteybe bin Sa'id anlattı. Haddesena Ya'kub bin Abdurrahman bin Muhammed bin Abdullah bin Abdilkari, bize Yakup bin Abdurrahman bin Muhammed bin Abdullah bin Abdülkari anlattı diyor. O da an Ebi Hazim'in, Ebu Hazim'den, kâle dedi ki, Akhbarani Sehlun radıyallahu anhu, bana Sehl haber verdi. Allah kendisinden razı olsun, yani İbn Sa'd'in, yani Sehl bin Sa'd miş, kâle dedi ki, Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme yevme Haybara. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü dedi ki, لَأُعْطِيَنَّ الرَّايَةَ غَدًا رَجُلًا. Yarın rayeti, yani o savaşta taşınan sancağı, yarın onu bir adama vereceğim, bir kişiye, bir er kişiye vereceğim. Yuftahu ala yedeyhi, ve onun eliyle, yani onun yönetiminde, onun kumandasında Allah Azze ve Celle fethi müyesser kılacak. O kişi yuhibbullaha ve rasulehu, Allah'ı ve Resulünü seven bir kişidir. Ve yuhibbuhullahu ve rasuluhu, Allah ve Resulü de onu sever. Yani öyle bir kişiye vereceğim ki yarın bu sancağı, o Allah'ı ve Resulü sever, Allah ve Resulü de kendisini sever.
O bakımdan bunun kim olacağı hususu insanların dikkatini çekti. Çünkü hakkında böylesi muazzam bir müjdenin bilgisi var. فَبَاتَ النَّاسُ لَيْلَتَهُمْ اَيُّهُمْ يُعْطَى. İnsanlar o geceyi kime verilecek, hangimize verilecek düşüncesiyle geçirdiler. Tabi buna namzet olan, buna aday olan, kumandanlık yapması muhtemel kimseler açısından o gece bu düşünceler zihinlerinde, acaba ben olur muyum? فَغَدَوْا كُلُّهُمْ يَرْجُونَهُ. Ertesi gün sabahladıklarında hepsi bunu arzu eder durumdaydı. Ya da şöyle diyelim, ennâsu dediğine göre lafza dikkat edelim. İnsanların, demek ki insanlar, yani o savaşa katılanlar, oradakiler, herkes bunu aklından geçirmiş. Çünkü innemel a'malu binniyat, ameller niyetlere göredir. Bunu niyet eden, bunun heyecanı içerisine giren kimseler, ki niyet iç düşünce, iç arzu, iç beklentidir esasında. O bakımdan Allah Azze ve Celle onlara niyetlerinin karşılığını verir. Bunu bilen müminler, ki bunlar sahabe-i kiram, görünürde belki savaşa, kumandanlığa namzet biri olmasa da o kendi, her kahraman kendi içinde bunu yaşar, kendisinin kahramanıdır. Olur ki Allah Azze ve Celle bunu bana verdirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yarın bana bunu sancağı tevdi eder. Düşüncesini, hayalini, beklentisini. Çünkü insanlar demiş, فَبَاتَ النَّاسُ لَيْلَتَهُمْ. İnsanlar gecesini اَيُّهُمْ يُعْطَى, acaba hangimize verilir düşüncesiyle geçirdiler. فَغَدَوْا كُلُّهُمْ يَرْجُونَهُ. Ertesi gün sabahına herkes bunu umar bir halde sabahladı. Tabi hadisin lafzına bu kadar yoğunlaşarak yorum yapmak çok hakkımız değil. Neticede bu hadisi bile şu ana kadar İmam Buhari'den muhtemelen en az 4 kere dinledik. Ve her birini farklı tarikten, yani farklı kanaldan dinledik. Ve her birinde lafızlar farklıydı. Yani bu tür lafızlar orada aynı olmayabilir. O bakımdan mana ile rivayetin lafız kalıplarına dönüştüğü yerde anlamın esasta korunduğu, Nüansta korunmayabilir ama esasta korunur. Lafızların ise farklılaştığı bir durumla karşı karşıyayız. Ama siz Türkçesiyle dinlediğinizde hele hele üst üste olunca aynı hadisi okuyup duruyor sanabilirsiniz. Aslında lafızları birbirlerinden farklı. Ama mananın korunduğu, yani mana ile rivayet gerçeğini o esnada yaşamaktasınız. İmam Buhari de fırsatını buldukça elindeki farklı tarikleri kitabına, yani hadisin farklı rivayet kanallarını kitabında bulundurabilmek için farklı konuları bahane ederek veya fırsatını buldukça diyelim onu kitabına yerleştirir. Fekale, nitekim Buhari derslerini takip edenler bu hadisi şu anda çoktan biliyorlardır. En az dediğim gibi 2-3 kere dinlemişizdir. Fekale, dedi ki Hazreti Peygamber, Eyne Aliyyun, Ali nerede? Radıyallahu anh. O sabaha uyanıp geldiklerinde herkes kendisini daha bir görünür kılmaya çalışırken Resulullah belki bana verir sancağı diye Allah'ın Resulü Eyne Aliyyun, Ali nerede demiş. Fekile, demişler ki yeşteki ayneyhi, Ali'nin radıyallahu anh iki gözünden rahatsızlığı var. Gözleri rahatsız, sıkıntısı var. Muhtemelen gözünde o esnada belli bir rahatsızlık söz konusu. Zaten önceki rivayetlerden hatırlarsanız bundan ötürü Medine'den çıkışta da Hazreti Ali radıyallahu anh geri kalmıştı. Ama daha sonra davranıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve ordusuna yetişti. Buna dair böyle rivayetler arası lafız farklılıkları olduğu gibi ziyadelikler ve eksiklikler de olur. Yani bir rivayette olan bir ayrım bir başka rivayette bulunmayabilir. Ama bu rivayetler arası en güçlü olan hususlar müşterek olan hususlardır. Yani bütün rivayetlerde bulunan noktalar. Eyne Aliyyun, Ali nerede dedi. Fekile, denildi ki yeşteki ayneyhi, gözlerinden rahatsız. Fe bunun üzerine, yani Resulullah onu çağırtıp basaka fi ayneyhi, onun gözlerine Allah'ın Resulü püskürttü. Böyle Mübarek femi şeriflerinden, ağızlarından püskürtmek suretiyle bir miktar tükrüğünü onun gözlerine ulaştırdı. فَبَصَقَ فِي عَيْنَيْهِ, tüh yapmış gözlerine doğru. وَدَعَا لَهُ, ve ona dua etmiş gözlerinin iyileşmesi için. فَبَرَأَ كَأَنْ لَمْ يَكُنْ بِهِ وَجَعٌ. İyileşti Hz. Ali radıyallahu anh, sanki gözünde bir sıkıntı yokmuş gibi. Allah'ın Resulü'nün duasının bereketiyle onun o uyguladığı tükrüğü ve başka müdahalesi var mı bilmiyorum. Nitekim benzer durumları mesela bundan çok daha ileri durumları Hz. Mesih'in أَخْلُقُ لَكُمْ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ فَأَنْفُخُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Sizin için çamurdan kuş misali, أَخْلُقُ لَكُمْ مِنَ الطِّينِ, çamurdan böyle şekillendiriyorum. كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ, kuş heyeti gibi, yani öyle ona verdiği, çamura verdiği şekil Hz. Mesih'in kuşa benzer bir şey, öyle tam kuş gibi bir şey değil. Dolayısıyla onun gibi bir şey oluşturuyorum, ahluku demiş. Kehey'eti tayri fe'enfuhu fiha. Ona üflüyorum bu elimle yarattığım, kuşa benzettiğim çamura. Fe'enfuhu fiha, ki bunları Allah'ın emriyle yapıyor. Fe'enfuhu fiha, ona üflüyorum. Feyekunu tayran biiznillah, ve o kuş oluyor ama nasıl? Allah'ın izniyle. Allah Azze ve Celle Hz. Mesih'e sadece bunları yapmasını söylüyor ve Cenab-ı Hak o kuşa benzer hilkatteki çamurdan kuşu yaratıyor. Bu ve benzeri Hz. Mesih, El-Mesihu İsa ibn Meryem, Meryem'in oğlu Mesih'i kastediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın anlattığı. Çünkü biliyorsunuz tarih boyunca da böyle bu ve benzeri şeyler üzerinden nice istismarlar söz konusu. Dönelim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığına, o da bunu bir tedavi şekli olarak ve Allah azze ve celle'den duasını da yapmak suretiyle şifa versin diye Hz. Ali'ye tatbik etmiş ve ravi diyor ki gözleri iyileşti. فَبَرَأَ كَأَنْ لَمْ يَكُنْ بِهِ وَجَعٌ.
فَأَعْطَاهُ, bunun üzerine Allah'ın Resulü ona verdi bu sancağı. Tabi bu hadisteki bu ayrımların da ayrıntılarında diğer hadislerde olup olmadığını tam hatırlamıyorum. Yani gözleri iyileşince bunun üzerine verdi. Böyle de bir sıralama var burada. Sanki yoktu oralarda. فَأَعْطَاهُ, ona verdi sancağı Allah'ın Resulü. فَقَالَ, Hazreti Ali dedi ki radıyallahu anh, اُقَاتِلُوهُمْ حَتَّى يَكُونُوا مِثْلَنَا. Bizim gibi oluncaya değin onlarla savaşırım mı diye sordu. Çünkü biliyordu ki savaşmada sınır karşı tarafın kelime-i şehadet getirmesi. Çünkü Allah'ın Resulü dedi ki umirtu en uqatilen nas hatta yekulu la ilahe illallah. Ben insanlarla onlar la ilahe illallah deyinceye kadar savaşmakla emrolundum. Bunu dediklerinde artık savaşamam onlarla. فَاِنْ قَالُوهَا عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَنْفُسَهُمْ. Bunu dedikleri an bu bir sınır, bundan öteye savaşma şeyi kalmıyor. Tabi savaşın başlama meşruiyeti ayrı ama bu meşruiyetin devam ettiği, meşruiyetinin, savaş meşruiyetinin var olduğu bir süreçteki sınır. Kişi la ilahe illallah dediği anda meşruiyet ortadan kalkar, onunla savaşamazsınız. Nitekim bu örnekten bakarsanız savaşın meşruiyeti <clears throat> Hayber Yahudilerinin Medine'ye saldırı hazırlığıyla başladı. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Yahudilerinin Medine'ye saldıracakları bilgisini aldı. Yanılmıyorsam Abdullah bin Ravaha'yı gönderdi ki bu Sulhul Hudeybiye sonrası olan bir şey. Hudeybiye'de Allah'ın Resulü Mekkelilerle belli bir anlaşma yapınca, ki bu anlaşmanın maddeleri aleyhteydi biliyorsunuz ve Mekke'ye girmekten engellenince Yahudiler dediler ki bu Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem en zayıf zamanı. Bu onun zafiyetinin göstergesi. Bak Mekke'ye giremedi, anlaşma maddeleri kendi aleyhinde olan bir anlaşmaya imza attı. Çünkü çok çaresiz ve zafiyet içerisinde bunu fırsata çevirelim deyip savaş hazırlığına giriştiler. Hani Hayber'e gelen bu ordunun savaş meşruiyetinin temelini konuşuyoruz. Çünkü Allah Azze ve Celle savaş meşruiyetini İzin verdiği zaman اُذِنَ لِلَّذ۪ينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا. Zulme uğradıkları için kendilerine karşı savaşılan, onlara zulmedilen bir durumda kaldıklarında Allah Azze ve Celle izin verdi. Böyle başladı. Ve bunu bir meşruiyet temelinde قَاتِلُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ. Sizinle savaşanlarla ancak Allah Azze ve Celle yolunda savaşın. وَلَا تَعْتَدُوا, haddi aşmayın. Dolayısıyla meşruiyet böyle başlar. Ancak saldıranlar, ancak müminlere karşı savaş başlatanlarla müminler savaşır. Onun haricinde müminlerin savaşmak gibi bir derdi, amacı, gayesi yoktur. Onların derdi, amacı, gayesi dinlerini yaşamak ve bunları başkalarıyla paylaşmak. Ama bu süreçte birileri önlerine çıkar da hayır dinini yaşayamazsın diye onlarla savaşmaya kalkarsa müminler de elbette onlarla savaşırlar. Dinini başkalarına anlatamazsın, paylaşamazsın diye önlerine ordu çıkarırlarsa o zaman müminler de o orduyla savaşmak zorunda kalırlar. O bakımdan savaşın meşruiyeti oluşmuş dahi olsa ve savaş başlamış dahi olsa karşı taraf La ilahe illallah derse bu meşruiyet ortadan kalkar. Fe in qaluha, bunu dediklerinde asamu minni dima'ahum ve emvalahum. Allah'ın Resulü dedi ki ben artık savaşamam onlarla. Onlar mallarını, canlarını benden korumuş olurlar. Bu meşruiyeti başlamış bir savaşın sonlandırıcı sınırıdır. Bazıları rivayeti ben insanları la ilahe illallah dedirtmek için savaşmakla emrolundum gibi anladığı için açıklamak durumu hasıl oldu. Şimdi Hz. Ali radıyallahu anh da bu bilgiyle hareket ediyor. Tamam, biz Hayber'e geldik, bunlarla savaşma meşruiyetimiz oluştu çünkü biz bunları Medine'ye saldırmamak hususunda uyardık. Abdullah bin Ravaha'yı gönderdi. Onlar da yüz vermediler. Bunu da ayrıca bir Medine'nin içine düştüğü zafiyetin iyice dışa vurumu olarak gördüler. Bak gördün mü nasıl korkuyor, duymuş Medine'ye saldıracağız, adam gönderiyor aman ha etmeyin diye yalvarıyor diye iyice bir savaş hazırlığına giriştiler. Bunun bilgisi gelince Cenab-ı Hakk'ın emriyle قَاتِلُوا الَّذ۪ينَ يَلُونَكُمْ مِنَ الْكُفَّارِ, yani tehdit yakın tehdide dönüşünce Cenab-ı Hak size yakınlaşan يَلُونَكُمْ, üzerinize gelenlerle savaşın. Yani illa gelip o savaşı başlatması gerekmiyor. Savaşı başlatacağına dair bilgiler alınınca hemen stratejik olarak buna yetişiliyor. Nitekim Resulullah gizli bir biçimde baktı ki bunlar Medine'ye saldırmaktan vazgeçmiyorlar, hazırlığa devam ediyorlar. Abdullah bin Revaha'ya yüz vermediler Resulullah'ın elçisine. Hemen savaş kararı alıp gizlice Hayber'e geldi. Şu an oradayız. Allah'ın Resulü Hazreti Ali'ye görev verince o da savaşacağım ama benim sınırım nereye kadar? Bizim gibi olunca, yani la ilahe illallah deyinceye kadar önüm açık değil mi diye sordu. Fekale, Resulullah da dedi ki unfuz ala rislik. Yavaş davran, emin adımlarla dikkatlice ilerle. Hatta tenzile bisahatihim. Onların sahasına ininceye kadar. Sahaya inince ثُمَّ ادْعُهُمْ اِلَى الْاِسْلَامِ. Onları İslam'a çağır. Savaşın meşruiyeti olsa bile müminler nasıl olsa bu meşruiyeti ele geçirdik, saldırıp işlerini bitirelim düşüncesinde olmamaları gerekir. Allah'ın Resulü bir şans daha ver dedi. Sahalarına indiğinde onları İslam'a davet et. وَأَخْبِرْهُمْ بِمَا يَجِبُ عَلَيْهِمْ. Ve onlara şayet bu daveti kabul ederlerse ne yapmaları gerektiğini anlat. Çünkü fevallahi Allah'a yemin olsun ki لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا, Allah'ın seninle bir adama hidayet etmesi hayrun leke min en yekûne leke humrun na'ami. Kızıl tüylü develerin senin olmasından daha hayırlıdır. Evet, bu savaşın meşruiyeti oluştu. Biz bu savaşı yapabiliriz ve neticede ganimetlere kavuşabiliriz. Ama bundan daha hayırlı olan bir şey var. Eğer ki şimdi onların elinde bu meşruiyeti oluşmuş, savaşı önlemek üzere, durdurmak üzere böyle bir imkanları var. Eğer İslam'ı kabul ederlerse bil ki bununla elde edeceğin hayır senin için kızıl tüylü develerden daha üstündür. Dediğim gibi bazı sahnelerde yanılmıyorsam Hazreti Üsame savaşın ortasında adam son anda buna başvurdu. Yani biliyor Müslümanlar saldırırsın, onlar da ancak sana o zaman saldırır. Ama o esnada savaşırken bile sen la ilahe illallah dersen bırakırlar artık savaşmayı. Velev ki sen onları bu kadar çok savaşa kışkırtmış, onlara saldırmış olsan bile bu onlar açısından bir sınırdır. O yüzden Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Peygamber'in vefatı sonrası Medine'ye bağlılıklarından vazgeçen kimi Arap kabilelerine karşı savaş kararı alınca Hazreti Ömer dedi ki nasıl savaşacaksın onlarla? Adamlar la ilahe illallah diyorlar.
Diye Hz. Ebu Bekir'e radıyallahu anh karşı çıktı. Peki devam edelim. فَوَاللّٰهِ لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا, Allah'ın seninle bir adama hidayet etmesi hayrun leke min en yekûne leke humrun ni'ami. Senin için kızıl tüylü develerden daha hayırlıdır. 141 nolu babı okumuş olduk.